Merhaba millet, Bandit Gaming T R'den herkese merhabalar. Ee, ben Kerem. Bugün sizlerle e, Minecraft Solar Survival oynayacağız. Ee, yani ikinci serisi diyelim. Bu sefer yanımda Kadir, Kaan veya Metin yok. Metin'i zaten siz tanımıyorsunuz sanırım ama evet, dediğim gibi açıklamada bayağı bir video yüklemiştim ve Metin bayağı bir vardı ama <laughs> Metin'in şansını artık yok. Ee, Ee, sanırım biz en son şuraya yol yapmıştık ama tabii ki ben map'ı yeniden yükledim mal gibi. Burada da mal gibi kaldım. Kimse de yok. Ee, itemler diğer diğerlerinde kaldı çünkü. Hemen bari toprak kazalım. Ee, ben kronometreyi başlatmayı unuttum ama ne yapayım artık. Sen kazılma. Sen gel. Sen de gel. Ee, seriye devam edeceğim. Gerçekten e, bayağı bir izlenme oldu çünkü Solar Survival. O yüzden devam etmek istiyorum. Ama tabii ki arkadaşlar mümkünse lütfen izleyenler bir de abone olsa çok rica ediyoruz. Ee, çünkü yani gerçekten her yerde reklam yaptık. Ee, internet sitelerine koymayı planlıyoruz gerçekten. Abone olursanız seviniriz yani kısaca söyleyelim. Arkadaşlarınıza da söylemeyi unutmayın diyelim. Bu kadar. Yani <laughs> başka bir şey yok. Sizden tek arzumuz bu. Bir de izlemeniz yani. Onu da izleyin. Yuh. Ne oluyor? Yeter be. Ben giderken sakın. Hı. Evet. Bir ağaç kasalım. Sonra e, pickaxe yapalım. Silah yapalım. Yani kılıç yapalım. Sen çıkmadın böyle. Çık. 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 Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çekil. Aha. Ha. Tamam. Yani hatırlıyordum çünkü. Ee, video çekmiştik. Yarım kalmıştı o yüzden. Hop. Bir şey fark etmez. Sanırım.
Evet. Lan. Ha, eritmemiz lazım bunları. Tabii ki. Mantık. Mal gibi şey yaptık ya. O zaman ben aşağıda kömür görmüştüm. Gidip o kömürleri alacağım arkadaşlar. Kömür nerede? E, kömür nerede lan? Oğlum burası kömür doluydu ya. Hı. Kim gizlediyse artık. Yani. O. Şu mantarlar ne işe yarıyor hala çözemedim. Gereksiz yani, hayır. Evet, sanırım iki tane kömürümüz var. Yapacak bir şey yok artık yani. Ne yapalım? Pişeceğe kadar. Ya da kusura bakmazsanız hileyle alacağım yani. Ee, o bir şey değil. <laughs> O bir şey değil, ona bakmayın. Yanlış koyduk. Lan. Hayda. Ha hayda. Allah'ım kafa gitti. Fil. Hı, böyleydi. Evet. Çok salağım ya. Hop. Bir tane de kürek yapsak. Lan niye şeyden kürek? Ha doğru. Bir tane de balta yapalım. Lan. Ne cinsin ya. Şimdi üstümüze set yapalım. O ne olduğunu hala çözemedim.
Tamam. Evet. Hmm, saplingler. Şuraya dikelim. Şuraya dikelim. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şu da şuraya diksin. Sanırım hazırız. Galiba yani. Gibi gibi. Hazırız gibi. Tamam. Nasıl olsa artık itemimiz de düşmeyecek. De nereye hazırız abi? Yol <laughs> yapmadık ya. Nereye gidelim? Glowstone aslında ben önceden gitmiştim. Glowstone'da pek bir şey yok. Acaba şuraya mı yol çıksak direkt? Ya da şuradan gitsek. Ama tabii ki benim toprak toplamam lazım. Hemen iki dakika toprak toplayalım. Sonra hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika olmuş?